Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Uzun süredir video çekmiyordum biliyorsunuz. Ee, bunun sebebi de ülkemizde yaşanan büyük depremdi. Onun sonrasında uzunca bir süre e, canım istemedi açıkçası video falan çekmek. Bakalım gün içinde ne yapacağım? Sizi de kendimle beraber götüreceğim. Bakacağız neler yapacağımızı.
Şu an nereye gidiyoruz?
Sürpriz olsun. <laughs> Sürpriz.
Devam devam devam. Şu an neredeyiz?
Ee, çocukları da aldık. Hep beraber yoldayız. Gidiyoruz Serkan'ın kaptanlığında.
Şu an neredeyiz?
Şu an neredeyiz? Samsun'dayız.
Was moeilijk aan.
Wat? Was dat moeilijk aan?
Merhaba merhaba. Yeşil erik de güzel ama bu da güzel ha. Hadi çektim ya.
Tamam tamam.
Hoe?
Ya ondan mı kokusu?
Aynen aynen.
Burası tüm böyle kokuyor her yer böyle.
Allah Allah.
Tüm gün fabrika değil anne o.
Mısır.
Fabrika bir şey yakıyorlar.
Ya bir yanık kokusu gibi bir şey bir şey yakıyorlar tarlada.
Böyle mısır.
Aynen evet. Tarlada bir şeyler yakıyor bunlar.
Güzel işte.
Valla belli bir zamandan sonra güzel gelmez.
Güzel değil ki. Bak.
Biz direkt mi gideceğiz?
Ee, aynen.
Yakınlaştır biraz. Çekebildin mi?
Evet, çektim.
Çok parlıyor sanki.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bugün günlerden cuma oldu ve biz dün geldik. Dün gece çok geç gelmiştik. O yüzden de bir türlü tekrardan e, video açamadım. E, ama bugün sizin için kaldığım, yaşadığım, büyüdüğüm evi çekmek istiyorum. E, şu an Yozgat'ın Şefaatli ilçesindeyiz. Ve biz dışarıya çıktık. Aslında kahvaltımızı falan ettik. O kadar sıcak ki böyle insan video açmak istemiyor. Uzun süredir de telefon elime almadığım için buna hiç fırsatım olmadı. Artı e, unutuyor insan, yani uzun süre video çekmeyince unutuyor yapması gerekeni. Her neyse sizin için şöyle kısa bir hemen bir e, ev turu yapacağım. E, benim büyüdüğüm ev, size de göstermek istiyorum.
Tatlı bahçenin reklamını da yapıyoruz. Bu niye kızardı bu kadar ya?
Trampolinden.
Bizden trampolinle gidiyor.
Sıcaktan mı acaba? Ama bunu da içmek istiyor bu çocuk. Dur. Batuhan abisi. Öyle değil, öyle değil Batuhan abisi. Ona bir tane pipet getir. Ona bir tane pipet getir. Bir tane de bak onu bırak sen buraya. Onu bırak sen buraya. Bu, bu, bu masa gidiyor.
Arkadaşlar günaydın.
Bu masa içecek söyleyecek soğuk.
Kahvaltı etmeye geldik. Burada böyle bir çay bahçesi gibi bir yer var.
Sen dedin ya. Daha iyi değil mi?
Aslında ee, kahvaltısı yok ama yememiz için aperatif sundular.
Şimdi gelecek.
Biz de ee, tostumuzu yiyeceğiz. Onu bekliyoruz şu an. Ee, gün içinde de bakalım devam neler yapacağız. Sizinle paylaşacağım.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım.
een, twee.
Hadi. Een, twee, drie, vier, vijf, zes, zeven, acht, negen, tien. Hava al. Aa, yarısını bitirdi ha. Onu yeme, onu yeme.
İçmez diyor Demirhan.
Onu yeme, onu yeme. İç, iç, iç.
Hiç.
İç, iç, iç. Ha, iç. İç, iç, iç.